Hayırdır Mustafa'm? Çok mu meraklısın gitmeye?
Ne arıyorsun lan burada?
Ne derdik Mustafa'm? Hatırla. Eğer kaderimize ne yazıldıysa onu yaşarız.
Kalk Mustafa. Kalk Mustafa. Kalk. Hadi Mustafa kalk.
Bu dert, bu tasa. Ne ki Mustafa'm? Ha?
Kadı efendi beni ölüme mahkum etti. Senden sonra da bir kız sevdim. Onun da kalbini kırdım. Gel yürüyelim lan şöyle. Öldüm mü lan ben şimdi? Ha?
Dünya kocaman bir gemi be Mustafa'm. Bu gemiye her limandan birileri biner, birileri iner. Ama senin vaktin daha gelmedi kardeşim. Gelmedi.
Çok özlüyorum lan seni. Zor be Ali. Yoruldum. Boynumda ilmek. Şerefsizlerin onca tuzağı. Sen de yoksun. Ne yapacağım lan ben şimdi?
Ne mi yapacaksın? Seni ölüme bile götürseler. Doğruluktan, adaletten şaşmayacaksın. Unutma. Senin ve benim gibiler için ölüm son değil, başlangıçtır kardeşim. Başlangıç. Mustafa. Ben gidiyorum kardeşim.
Gitme.
Gidiyorum Mustafa.
Ali. Gitme. Ali.
Gidiyorum Mustafa.
Ali gitme.
Beni bul Mustafa. Beni bul kardeşim.
Ali gitme. Ali! Ali gitme! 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 Gitme lan!
Ali. Ali.